Kıymetli Bezmialemliler, bugün burada yıllardır kanayan bir yara olan Filistin sorununa dikkat çekmek ve bu bölgede yaşayan insanların acılarına ortak olmak için toplanmış bulunmaktayız. Filistin meselesi aslında Abdülhamit Han döneminde toprak isteme üzerine başlamış, reddedilmesi üzerine de sonuçsuz kalmıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz ve bin dokuz yüz altmış sekizdeki savaşlar sonrasında Gazze ve Şeria bölgeleri İsrail işgali altına girmiştir. Tarihsel süreçte Filistin topraklarının yüzde seksen beşine el konulmuştur. İkinci aşamada da bu topraklara işgalciler yerleştirilmiş, askeri karargahlar kurulmuş ve ayrım duvarları inşa edilmiştir. Yine bugüne kadar pek çok yıldırma politikaları devam etmiştir. Günümüze geldiğimizde ise İsrail, Filistin halkının haklı direnişini bahane ederek insanlık dışı terör eylemlerini meşrulaştırma yönünde bir politika yürütmektedir. Ve bunun sonucunda Filistin'in toprak bütünlüğü ve Filistin halkının temel hak ve özgürlükleri göz ardı edilmekte, komşu ülkelerin göcü kabul etmemesine rağmen Filistin halkı göçe zorlanmakta ve bu göç yolunda ilan edilen yaşam koridorlarında masum insanlara yönelik insanlık dışı saldırılar gerçekleştirilmektedir. Kadın, çoluk, çocuk, engelli ve yaşlı demeden binlerce sivil katledilmektedir. Tüm bu yaşananlara rağmen Birleşmiş Milletler olaylar karşısında sessiz kalmakta, etraftaki devletler görevini yerine getirememektedir. Ve bu durumdan cesaret alan ve kural tanımayan İsrail, yardım kuruluşlarının insani yardımlarını da engellemekte ve tüm dünyanın gözü önünde bu insanları ölüme terk etmektedir. Dün akşam Gazze'de bulunan ve tıpkı kurumumuz gibi yaklaşık iki asırlık geçmişe sahip olan El Ehli Baptist Hastanesi'ne gerçekleştirilen saldırı artık hepimizin sabrını son noktaya taşımıştır. Bu saldırılar sonucunda yaralanan ve gidecek yeri olmadığı için güvenli liman olarak hastaneye sığınan binlerce kadın, çocuk, engelli, yaşlı ve onları tedavi etmek için orada hastanede bulunan sağlık personeline ve yardım için hastanede bulunan diğer sivil halkın gönüllerin üzerine bombalar yağdırılmıştır. Hastaneye saldırma uluslararası hukukta en ağır savaş suçudur. İşlenen bu insanlık suçuna bir an önce son verilmesi için başta Birleşmiş Milletler olmak üzere diğer uluslararası yetkili kurumları göreve çağırıyoruz. Bizler de görev verildiği takdirde sağlık hizmeti sunmak üzere Bezmialem olarak, Bezmialem Vakıf Üniversitesi, Bezmialem ailesi olarak hazır olduğumuzu beyan ederiz. Saygılarımla.
Sayın Başkanım, çok kıymetli hazırun. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Orada hayatını kaybeden, şehit olan tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Kalanlara sabırlar niyaz ediyoruz. Tekrar e, katılımınız için teşekkür eder. Derslerimiz ve kütüphanedeki programlar devam ettiği için suhuletle dağılmayı rica ediyoruz. Orada vefat eden ölmüşlerimiz, ölenlerimiz için ruhuna El Fatiha.